Arkadaşlar herkese merhaba, günaydın. Yeni bir videoyla karşınızdayız. PUBG New State'e güncelleme geldi. Bu güncellemeyi hemen sizlere göstermek istiyorum. Hem Android'de hem de iOS'te geldi. Tabii ki güncelleme sürüm notları neler değiştiği konusunda bir yerde bilgiye ulaşamadım ama güncelleme geldi arkadaşlar. Muhtemelen optimizasyon veya çok ısınmayla alakalı sorunlar giderilmiştir diye düşünüyorum. Ya da en aza indirmişlerdir diye düşünüyorum. İşte görmüş olduğunuz gibi güncelle diye seçenek çıktı. Güncelle diyorum. Google Play Store'a seçiyorum ve Google Play Store'da burada güncelle yazısı çıktı. Güncelliyorum. Arkadaşlar tabii ki ben bunu APK olarak indirmiştim. APK olarak indirdiğim için, APK olarak kurduğum için Google Play Store'a geldim. Burada güncelle yazıyor ama şöyle bir şey var. Hani benim mail adresim, Google Play Store adresim PUBG New State'in alfa testi için seçilen mail adresi olduğu için Google Play Store üzerinden güncelleyebiliyor olabilirim. Siz arkadaşlar mesela diyelim TapTap'tan veya başka yerden APK'sını indirdiyseniz belki Google Play Store üzerinden güncellemeyebilirsiniz. O yüzden tekrar daha önce nereden indirmişseniz oraya güncellemenin gelmesini beklemeniz lazım. Gelmişse indirip kuracaksınız. Mesela TapTap'tan indirmişseniz orada güncelleme varsa oradan indireceksiniz. Tabii ki güncelleme sürüm numarası nedir diye soranlar muhtemelen olacaktır. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar 0.9.5.57 güncel sürümü arkadaşlar. Onu söyleyeyim. TapTap'ta 0.9.5.57 var mı? Hemen ona bakıyorum arkadaşlar. TapTap üzerinden indirenler var sıklıkla. Hemen şu TapTap'a bakalım. 0.9.57 olması lazım. Hemen buraya arama yapıyorum. New State araması yapıyorum. Evet. PUBG New State. Bakalım buradaki versiyon kaçmış? Güncellemişler mi? Yok, burada değil. Alfa testi olacak. Evet, şu second alpha testi. Burada play yazıyor. Bir saniye. Güncellenmiş mi burada? Ona bakacağız arkadaşlar. Sürüm numarasını nereden göreceğiz? Ona bir bakalım. About. Bir dakika. Burada yazmıyor. Şurada bir bakalım. Şimdi iOS'i de göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet, burada bir bakalım. Sürüm numarası yazmıyor herhalde. Onu bulmaya çalışıyorum. Notlar. Şuraya bir baksak. Yok. Burada değil. Bunun sürüm numarasını nerede yazdığını nasıl göreceğimi işin açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Ama güncellendi, onu söyleyebilirim ama burada güncel mi onu bilmiyorum. Sürüm numarası göremedim. Sürüm numarasını burada göremedim arkadaşlar. Evet. Ben bulamadım. Şuraya bir bakalım.
Burada yazar mı? Yok. Evet arkadaşlar, yani buraya güncellemenin gelmiş olmasını beklemeniz gerekecek muhtemelen. Öyleyse biz iOS için bakalım arkadaşlar. Şimdi Google'u gösterdik ya da işte Android'i sizlere gösterdim. Güncelle diyor. Zaten hemen şuradan Google Play Store'da kendini güncelliyor bu. İndirene kadar. Bu arada güncelleme 1.36 GB boyutunda, herhalde oyunu komple yeniden indirip kuruyor arkadaşlar. 1.36 GB boyutunda. Hatta şunu bir indirsin arkadaşlar. Şeye bakalım. Hani oyun içerisinde nelerin değiştiğini gösterecek mi Android kısmında? Ve iOS'i de sizlere göstereceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. iOS'te Test Flight üzerinden seçilmiş kişiler güncelleyebilecek tabii ki. Oynayanlar da Test Flight üzerinden oynayanlar olacak. Bir bakalım. İnmek üzere. İniyor arkadaşlar. %99 ve yükleniyor. Yüklensin. Açalım. Hadi bakalım. PUBG New State Alpha Test erken erişim. Evet, oyna diyelim. Bakalım oyun içerisinde yazacak mı herhangi bir değişiklik olup olmadığını. Muhtemelen oyun mekanikleri veya oyunun arayüzü herhangi bir şey değişmeyecek arkadaşlar. Sadece muhtemelen, evet, burada yazmıyor. Oyun rehberi. Burada ne yazıyor? Bildirim bilmem neyi böyle. Başka da bir şey yazmıyor. Dediğim gibi arayüz marayüz değişmedi. Sadece muhtemelen optimizasyonlarla ilgili şeyler değişti. Şimdi dilerseniz iOS tarafına bir bakalım arkadaşlar. Şimdi iOS tarafında oyunumuzu bir çalıştıralım önce. Evet, açılsın. Görelim nelerin değişip, yani burada güncelle diyecek mi? Evet, güncelle diyor zaten arkadaşlar. Mevcut bir sürüm var. Güncelle diyor. Güncelle diyelim. Test Flight'ı açacak. Bu arada Test Flight'ı açmadı. Direkt şeyi açtı arkadaşlar. App Store'u açtı ama App Store'dan bakmayacağız buna. Test Flight içerisinden arkadaşlar. Test Flight uygulaması da burada görüyorsunuz. Bakın oynatıyorum. Test Flight uygulaması. Bunu açıyorsunuz. Bunun içerisinden güncelle diye seçenek çıkacak. Buradan güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada burada yazıyor mu acaba güncelleme ile alakalı yenilikler? Evet. Önceki sürüm buymuş. Önceki sürüm şimdi 0.9 bir dakika, 0.9.57. Evet. Şimdi uygulama ayrıntıları 1.41 GB.
Güncelle diyeceğiz ama burada herhangi bir şey yazmıyor. iOS'te biliyorsunuz çok ısınmalar ve optimizasyon konusunda çok sıkıntılar vardı büyük ölçüde. Tabii ki arkadaşlar ben M1 işlemcili iPad Pro 16 GB RAM'e sahip iPad Pro kullandığım için ben işin açıkçası kasma, donma, kopma bilmem ne yaşamadım hiç. Sadece ısınma sorunu yaşadım. Çok ısınıyordu gerçekten, ısınma vardı. Muhtemelen ısınmalarla ilgili de ufak bir adım atmışlardır diye düşünüyorum. Bir güncellesin görelim arkadaşlar. Güncelleme neredeyse tamamlanmak üzere arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Aynı zamanda tabii ki TikTok sayfamdan beni takip etmenizi de bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. TikTok üzerinde her gün her gün diyorum. <laughs> TikTok üzerinde arkadaşlar her zaman video atmaya çalışıyorum. Yani her gün demeyelim de yani arada atmaya çalışıyorum. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Evet, neredeyse yüklenmeye başladı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yüklendi güncelleme. Aç diyelim. Bir bakalım. 0.9.5.57. Evet tamam, sonraki teste başla. iOS'lerde de bu şekilde arkadaşlar. Yani muhtemelen Türkiye'de hem Android'deki bu güncellemeyi hem de iOS'teki güncellemeyi gösteren başka bir kanal yoktur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve evet, burayı da güncellemiş olduk arkadaşlar. Muhtemelen optimizasyonlarla ilgili sorunlar giderilmiştir diye düşünüyorum. Onun dışında başka bir değişiklik geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. Yani başka bir değişiklik olabileceğini düşünmüyorum. Evet, videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Beğenilerinizi atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.